Şubat'taki afet fırtınası on bir ili sarsmış, ilk depremde hasar alan binalar yedi nokta altılık dehşete dayanamamıştı. O kabus anlarının bugün de yeni görüntüleri ortaya çıktı. Adana'da ise kontrollü yıkım vardı. Apartmanla birlikte anılar da toza dumana karıştı.
Binaları yıktı, tozu dumana kattı. Bitti sanılan kabus yeniden hortlayınca can kurtarma telaşı başladı. Kahramanmaraş'taki yedi nokta altılık ikinci felaketin bugün de yeni görüntüleri ortaya çıktı. Binalar yerle bir oldu. Herkes panikle etrafa kaçıştı. Bir otomobil yolun ortasında durdu. Sürücü ve yolcu kadın aşağı indi. Bir baba kendisinin ve iki evladının canını kıl payı kurtardı. Toz bulutunun arasından çıkmalarından hemen sonra arkalarındaki bina çöktü. Adana'da ise on dört katlı bu bina çifte felakette ağır hasar almıştı. Apartmanın yıkılacağını öğrenenler kavşakta toplandı. Kimi merakla, kimi de duygulu gözlerle çalışmaları seyredaldı.
Bir sürü yaşanmışlık var burada, bir sürü hatıra var.
Onlar bakarken bina kontrollü olarak yıkıldı. Arkasındaysa unutulmayacak hatıralar kaldı.
Eşyam, her şeyim gitti.